Dün akşam düşürdü. Hepsini kırmış o.
Parçalı güneş tutulması dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi ülkemizde de izlendi.
Elektrik.
Devasa heykellerin bulunduğu Nemrut Dağı zirvesine çıkan vatandaşlar devasa heykellerin gölgesinde güneş tutulmasını izledi. Her yıl binlerce turistin gün doğumu ve gün batımını izlemek için geldiği Nemrut Dağı'nda bu kez güneş tutulması izlendi.
Bir elde düşüyor zaten. Dikkat edersen
There is an eclipse. There is, you can see it.
2206 metre yükseklikte güneş tutulmasını izleyen vatandaşlar Nemrut Dağı'nın eşsiz manzarası eşliğinde de bu önemli gök olayını izledi.
¿Quién le habrá quitado la radiografía? Yo tengo creo que la cabeza. El corazón.
Türkiye saatiyle 12.40 ile 15.05 arasında yaşanan tutulmada güneşin yaklaşık %50'si ay tarafından kapatıldı. Yabancı turistlerden bazıları güneş tutulmasını zirvede izlemek için geldiklerini belirterek devasa heykellerin arasında güneşi izlemenin ayrı bir heyecan verdiğini söyledi.
So basically we came here not with the idea to come to see the sunrise, but to actually to see the total eclipse.
I'm here. It was hard, but completely worth it. These views, this monument is amazing.
Tutulsa.
Baktınız mı?
Ha, baktık.
Nasıl görünüyor?
İyi görünüyor. Baktık güneşe.
Ne gördünüz yani baktığınızda güneş tutuluyor muydu, nasıldı?
Az bir şey tutuluyordu.
Nemrut Dağı zirvesine İstanbul'dan gelen Mahmut Karlı doğa olayına şahit oldukları için mutlu olduklarını belirtti.
Yani bugün buraya biz turistik amaçlı gezmek için geldik. Ama böyle doğa olayına şahit olduğumuzu bilmiyorduk. Bunun heyecanını yaşadık ve çok da güzel oldu. Böyle bir tarihi ortamda böyle bir anı yaşamak ve 2200 metreye yakın bir rakımda olmak bizim için heyecan vericiydi.